İlkokulu köyde okudum. Ondan sonra rahmetli babam beni Taş Cami Medresesi'ne getirdi. Orada tedrisata başladım. Bu medrese arada bir Bağdadi duvar vardı. Efendim toprak bir binaydı. Yağmur yağdığında efendim yağan yağmur içeri yağardı. Makat, makat diyoruz biz. Öyle bir makat vardı. Benim yaşım küçüktü ama yani oradakilerinden çok farklıydım ben. Dolayısıyla ben orada yatıyordum. E, diğerleri Kore'de askerlik yapanlar vardı. Efendim Narmanlılar vardı derken biraz da e, açıkçası korkuyordum onlardan. Kalkıp yatsa taş camının saçakları altında oturup ders çalışıyor. Kapının arkasını bölmüştük. Orada işte yıkanıyorduk. Dışarıda gelen, dışarıdan gelen beklemek zorunda kalıyordu. Ee, bir tane bavulumuz vardı. Biz bavul diyoruz, siz ne diyorsunuz?
Evet.
İşte bütün yiyeceğim oradaydı. Dayısında hafız oldum. Rahmetli de. Ondan sonra geldim Taşya Medresesi'ne babam getirdi. Orada Ali Küçük Bey'den e, ders aldım. Kışın soğuğu moğuğu diye bize mecbur kaldım. Her şey caiz oluyordu. Her şeyde, her şeye katlanıyorduk. Efendim, Bağdat'ta bir duvar vardı, ikiye bölünmüştü. Orada bir arkadaşımız vardı. O çok kıymetli, rahmetli bir arkadaştı. Uyumasın diye ayağını kovanın içine sokar, gece sabaha kadar ders, ders çalışırdı. Evet, e, böyle geldi günlerimiz. Bizim buralarda adettir. Hafız olup da hatim okumayanı kovarlar yani. Ben bir sene e, bayanlara hatim okudum. Yıldım, baktım ki ben bunların elinden nasıl kurtulurum. Yaşımı başıma almışım. Efendime söyleyeyim, İmam Hatip'e müracaat ettim. Öylece yani belli bir yaş, az da neredeyse tutmuyordu yaşım. Ondan dolayı ben İmam Hatip'e gittim. Onların şeylerinden kurtulmak için. İmam Hatip'te hocalarım vardı. Daha şeysi, çok o kadar acemiyim ki hiç bir şey bilmiyorum. Türkçe hocası vardı, rahmetli olduysa bilmiyorum, Allah rahmet eylesin. Ersan Tığlı Türkçeden sözlü yapıyor.
Efendime söyleyeyim, ben duruyorum, soruları sordu, bilmiyorum. Dedi ki niye duruyorsun? Dedim ki ne olacak? Dedi ki daha sana soru sorduk. Köylü vatandaş. Onları cevaplandıracaksın. Öyle mi? İşte öyle, öyle geldi, öyle gitti. Eğildik, soruları cevaplandırdık. Bir Arapça hocam vardı. Yaşıyorsa selamlar olsun. Süleyman Gayran. O dersi anlatırdı fakat her defasında bana müracaat ederdi. Bak Cafer, ben mi anlatamıyorum, bunlar mı anlamıyorlar? Şimdi Cafer ne desin? Yukarı tükürse bıy bıyık, aşağı tükürse sakal, artık öyle geçiştiriyor.
Ee, peki
Öyle geldi, öyle geçti. Sınıf olarak jandarmaydım. Ee, Seferihisar'a gittik. Oraya yedi kişi gittik. Yedi kişinin içerisinde işte o Tuzla Piyade Okulu'nda alınan notlar bakımından en ileri seviyede ben idim. Efendim, e, muvazzaflardan kimse olmadığı zaman tekmil tabur komutanına ben veriyordum. Bir gün briefingdeyiz. Buradan mektup yazmışlar ki e, enstitüde imtihan var, gel gir. Oranın personel astsubayı da durmadan beni böyle e, itikliyor. E, tabur komutanının gözüne iliştim. Ne o dedi asteğmenim. Mecbur kaldım konuşmaya. Dedim ki memlekette imtihan varmış. İmtihana girmem isteniyormuş. Derhal hemen yazın gitsin. Geldim buraya, beni Arapçaya düşünmüşler. Ben dedim ki ne zamana kadar fiil, fail, mef'ul diyeceğim. Efendime söyleyeyim, ben Arapçaya e, istemiyorum dedim. Geldim bir giderim iki, nazlıydım yani gerçekten. Efendim gözüm usulü fıkıhta. Ama usulü fıkıh da tam kavrayamadığım için efendim onu göze alamadım. Dedim olursa tefsir, olmazsa başka ben bir şeye girmek istemiyorum. Ee, komisyon başkanı Tayyip Oktiç Bey'di. İkinci adam Yusuf Ziya Kavakçı'ydı. Efendime söyleyeyim, bana Beydavi'den açtılar. Beydavi'yi bilinçli bir şekilde okudum. Ee, Allah rahmet etsin, Tayyip Bey çok beğendi. Ee, Yusuf ne diyorsun dedi ikinci adam olarak Yusuf Ziya Kavakçı'ya. Dedi ki öteden beri şeyimiz, ruhumuz barışık değildi zaten. Dedi ki yani hocam bilmiyorum ama işte e, ne dedi, kitabiyat yok gibiydi. Hoca sinirlendi. Yani ne dedi Yusuf? Yani bu ibarenin sahibini bir haftalık iş için harcamak mı istiyor?
Efendim öylece beni, ben şeyde tefsirde kaldım. E, tefsire seçilen arkadaşı Arapçaya ittiler. Ben de o Arapça şeyinden kurtulmuş oldum. Ben e, kimseden etkilenmedim. Bir hocamı tanıdım, hocam beni tanıdı. Allah gani gani rahmet etsin. Köye de gitmezdim. Yazını evinde okuturdu. Ali Küçük Bey benim her şeyim. Yanlış buluyorum yani mezhep çatışmalarını. Dolayısıyla yani ehl-i sünnet ve cemaatin yolu hak yol olduğu için o yoldan ayrılmadan hareket etmeyi dine uygun olarak görüyorum. Ben bu, bu akımları gördüğüm, bildiğim için pek girmek istemedim, titre almak istemedim. Ben e, serbest olmayı tercih ettim. Başkasına bağlandım mı ister istemez sana haksız şeyler yaptırırlar. Bu düşünceyle yani profesör olmak benim için hiçti. Yani isteseydim olurdum ama bunlar beni efendime söyleyeyim ehl-i sünnet ve cemaat yoluna bağlılığımdan saptırırlar endişesiyle hiçbirine iltifat etmedim.
İsteseydin profesör de olurdun yani. Bir de hocam eğitim verdiğiniz süreçler oldu işte e, hocamızın da şeyiydi. Onlardan da biraz bahsetsin.
Hep, hep talebeme bu yolu seçtim ve bana göre e, yani işte arkadaşlar mal yazmışlar, mal göndermişler. E, Hiçbirinde tutar yok çünkü bunlar kültüre bağlı bir şeyler. Bana göre Kur'an-ı Kerim'in ayetleri arasında parantez açmaya lüzum yok. Her birisi birbirini bağlayan, birbirine bağlı, çok net efendime söyleyeyim cümleler. Ee, dolayısıyla yani gramersiz efendim e, Arap edebiyatı olmadan hiçbir şey olmuyor. FETÖ'cüler benim peşime çok düştüler. Kendi şeylerini almaya çalıştılar. Ama hiçbir zaman ben kimseye sırtımı dayanmadım. Sırf şeyim Kur'an-ı Kerim sünnetti. Dolayısıyla muvaffak olamadılar. Beni şeylerine çekemediler. Çok uğraştılar ama hiçbirine iltifat etmedim. Dönüp bakmadım bile. Dini baltalamak istiyorlar, dini karıştırmak istiyorlar.
Din, ehl-i sünnet ve cemaatin gittiği yolda. Başkası yalan, şarkı sözü var ya, yalan, yalan.
Evet.
FETÖ belası ne zaman çıktıysa ondan sonra ihtilaf başladı. Evet. Yani çizgi aynı çizgi medreselerde. Ben e, Kurşunlu medreselerini de biliyorum.
Evet.
Orada da kaldım. Öyle bir şey yoktu yani. Ben eğitim merkezindeki şeyime devam ederdim. Talebemle iç içe olmayı isterdim. Talebeme bu şeyleri e, anlatmak isterdim. Ehl-i sünnet ve cemaat yolundan ayrılmamalarını tavsiye ederdim. Ve enne haza sırati müstakimen fettebi'uh. Diyor ki Cenab-ı Hak, bu benim dosdoğru, pürüzsüz yolumdur, ona uyun. Ve la tettebi'us sübüle. Efendim Manisa'nın tali yolları gibi efendime söyleyeyim değişik yollara sapmayın, tabi olmayın. Feteferraka biküm en sebili. Eğer saparsanız o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır, ayrı düşürür. Ben İlahiyat Fakültesinde de hep sınıfta amfide doğru bildiğim şöyle şeyleri söyledim. Hiç çekinmedim çünkü bir tarafa bağlılığım yoktu. Affedersiniz kaba ifadesiyle kimseye gebeliğim yoktu. Dolayısıyla hak bildiğim sözleri orada da talebeme anlattım. Eğitim merkezinde de aynı şeyleri anlattım. Dolayısıyla Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Allah beni hiçbir tarafa kul etmeden kendi kapısından başka getirdi ve ömrümü böyle bitirdim. Şimdi de dizlerim tutmuyor. Dizlerim tutsa eğitim merkezine koşarak derse gideceğim. Talebeme bunları anlatacağım. Talebeyle iç içe olma, efendime söyleyeyim onlara bu yolu dosdoğru anlatma. Ama yapama, yapmaya engel olan dizlerim tutmuyor şu anda. Bu sorunum var.